YouTube kanal adınızı değiştirmek mi istiyorsunuz herhangi bir sebepten dolayı? Bunu yapmak birkaç adımda çok kolay. Öncelikle YouTube'a giriş yapıyoruz. Daha sonra oturum açıyoruz eğer açık değilse. Sağ üstte bulunan profil fotoğrafınıza tıklıyorsunuz. Buradan şu mavi renkli kanalınızı görüntüleyin linkine tıklıyorsunuz. Daha sonra kanalınızın sayfasına girmiş oluyorsunuz ve şu profil fotoğrafınızın altındaki kanalı özelleştir butonuna tıklıyorsunuz. Bağlantıya tıkladıktan sonra YouTube Stüdyo'ya geldik. Burada kanalı özelleştirme sayfası açıldı doğrudan. Burada kanalın banner resmini değiştirebilirsiniz. Profil resmini değiştirebilirsiniz. Ama tabii kanalın adını da değiştirebilirsiniz ayrıca. Burada kanalın adını ben daha önceden Sosyal Hayat diye öyle sallamıştım. Şimdi buraya istediğiniz ismi yazabilirsiniz. Mesela Sosyal Hayattan videolar olarak kanalın adını değiştirmek istiyorum ben. Bu şekilde yazdım. Burada kanalın kullanıcı adını da değiştirebilirsiniz. Açıklama ekleyebilirsiniz. Ayrıca diğer sosyal medya hesaplarınızın bağlantılarını da şuradan ekleyebilirsiniz. Bir de videoların sağ altında çıkan abone ol filigranını buradan yükleyebiliyorsunuz. Sizin kanalınızda videolarınıza abone ol butonu bu şekilde sağ alt köşede çıkacak. Kanalın adını değiştirdikten sonra burada yayınla butonu var. Yayınla butonuna tıklıyorsunuz ve birkaç saniye sonra değişiklikler yayınlandı. Kanala git butonuna tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kanalımızın adı Sosyal Hayat'tı. Şimdi artık Sosyal Hayattan videolar olarak değişti. YouTube Stüdyo hakkında veya YouTube hakkında sorularınız varsa yorum olarak bırakabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Video işinize yaradıysa like atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim destek olmak için. Hepinize iyi günler.